Beşiktaş'ta bir de Rıdvan gibi, Ersin gibi oyunculara da şimdi çok büyük görev düşecek ve büyük bir şans zaten bu dönem. Çünkü Sergen Yalçın gibi bir değerle çalışmak ve gençlere önem veren, Beşiktaş kültürünün ne olduğunu çok iyi bilen, hatta o kültürü oluşturan insanlardan bir tanesi Sergen Yalçın. Yani büyük bir efsane. Gençler için de çok büyük bir fırsat. Bu arada Oğulcan Çağlayan'la ilgili Galatasaray bölümünde çok konuşamadık ama Galatasaray'la çok yakın olduğunu söyleyelim. Beşiktaş'ın da tıpkı Oğulcan'ın gecikmeli de olsa Galatasaray'a gelişi ki 2-3 ay Galatasaray altyapısında da oynamıştı Oğulcan Bursaspor döneminden sonra. Beşiktaş'ın da Süper Lig'de oynamış, halihazırda birkaç yıllık deneyimi olan yerli, yaşı 20 ile 25 arası değişen oyunculara yönelip çünkü pandemi sonrası şimdi yabancı sınırı da muhtemelen değişecek.
Tabii.
Geçtiğimiz yıllardaki gibi yerli oyuncuların ücreti çok da çıkacağını zannetmiyorum. Elbette artış olacaktır ama hani bir Tarık Çamdal modeli gibi, Olcan Adın modeli gibi olmayacaktır bence.
Parametrik kim verecek?
Yani makul seviyede yükselecektir. Beşiktaş'ın bu piyasayı değerlendirip tıpkı mesela Dorukhan'da olduğu gibi Dorukhan modelini benimseyip ilerlemesi lazım. Yani ve buna çok uygun bir yapı var şu anda Beşiktaş'ta. Taraftar da genç oyuncuları alıp baş tacı yapan bir taraftar. Her zaman Beşiktaş taraftarı genetiğinde vardır genç oyunculara destek. Yerli genç oyunculara her zaman bir hayranlık vardır. Bir benimser Beşiktaş taraftarı, yüceltir yerli oyuncuların performansını yükselterek. Bu konuda senin düşüncen nedir? Beşiktaş'ın transfer politikası nasıl olmalı gelecek?
Abi profil çok değişti. Bunu Beşiktaşlar daha iyi bilir benden ama Beşiktaş taraftarının genetiğinde şey vardır. Zor dönemde daha çok destek olunur. Zor dönemde daha çok gidilir.
Aynen.
Şeyi hatırlıyorum ben mesela. Galatasaray Avrupa'da falan da uçuyorken lig maçlarında daha seyrek kalabiliyordu. Galatasaray taraftarı biraz daha kötü dönemde ağırlığını gelmeyerek hissettirir. Beşiktaş daha çok sahip çıkarak hissettirir. Ama bu 2000'lerin olayı biraz.
Hı hı.
Ben Beşiktaş'ın genetiğinde bu var. Zor zamanda destek olmak, biraz daha sahiplenmek. Beşiktaş taraftarı biraz daha o işin arabesk tarafını çok daha iyi kavramış. Hani yenilsen de yensen de deniyor. Bizde hep yensen de yensen de çoğu zaman. Ama bu yenilsen de yensen de altını en iyi dolduran taraftarın ben Beşiktaş olduğunu düşünüyorum. İstanbul büyük takımları arasında hani bahsettim. Yanlış anlaşılmasın. Ama şimdi yeni stada geçmişken o kültür de erozyona uğradı. Onu da söylemem lazım. Ama ne olursa olsun burada böyle bir tablo var.
Yani ben Beşiktaş olsam daha çok sahip çıkarım. Ben Ersin'i izlemeyi daha çok
Aynen. Yani Rıdvan'ın performansı beni çok heyecanlandırıyor.
her zaman öyle.
Göztepe maçında mesela topu alışı verişi. Hani Rıdvan'ı görmek isterim ben orada. Nagatomo tabii ki hani düşük maliyetli olacaksa olsun ama hani gelecek Rıdvan'ların olması lazım. Trabzonspor'a geçelim Uğur. Trabzonspor'da önemli açıklamalar oldu. Özellikle liglerin başlayıp başlamaması konusunda Trabzonspor hep devletin aldığı kararlara tarih boyunca saygılı olduğunu ifade eden açıklamalar yaptı. Trabzonspor Kulübü şu an sence nasıl bir tavır aldı? Trabzonspor'un açıklamalarını nasıl okudun sen?
Ya şimdi Trabzonspor'un kendi cephesinden haklı olduğu bir taraf var. Ne olursa olsun diyor ki yani bu lig yarıda kaldıysa ben de bu ligin lideriyim ve buna göre bir sonuç çıkmalı.
Hı hı.
Böyle puan puana durumlarda henüz şampiyon ilan etmiş bir lig yok. Hollanda'da şampiyon ilan edilmedi ama Ajax Şampiyonlar Ligi kontenjanını aldı. En azından bunu almak istiyor. Bu konuda taraftarın yoğun bir çaba içinde olması çok doğal yani. Taraftar olsun. Ben de Trabzon taraftarı olsam. Ben de işin bu tarafından bakmaya çalışırım ama ya ortada şunu şey yapmak lazım. Aslında kulübün resmi olarak söylediği şey en doğru, en temel şey. Yani ortada sonuçta alınacak karar birçok değişkene göre alınıyor. Ya şimdi basketbol, futbol, handbol, basketbol, voleybol, handbol belki iptal edildi ama burada bir ekonomik çarklar çok daha mühim. Yani kulüpleri yok edecek noktada bir kriz çıkabilir oynanmazsa. İkinci tarafta da devlet de bunu insanlar hani çoğunlukla evde kalmaya teşvik ediyorken onlara bir bunun da oynanmasını istiyor açıkçası. Görünen o ki.
Hı hı.
Biraz da işlerin dönmesi açısından ve morali yüksek tutmak açısından. Çünkü gerçekten tarihi bir dönem geçiyoruz. Belki dediğim gibi 30 sene sonra falan filmlere, kitaplara falan konu olacak bir şey. Ve birbirimize falan anlatırız diye muhtemelen. Hani bugünleri görmüştük falan. O zamanın boomerları olarak biz de bu anılarımızı falan anlatacağız diye düşünüyorum. Sonuçta burada bir tablo var ama bunun oynanıp oynanmayacağı henüz belirsiz. Bunun üzerine biz tabii ki her şeye saygılıyız. Tavrını koyması çok doğru. Ama bir yandan da ben kulübün de istediğini düşünüyorum. Tabii ki. Niye istemesin abi? Sonuçta riskli bir durum var. Başakşehir'le puan puanasın. Galatasaray'la 3 puan fark var. Galatasaray deplasmana gideceksin vesaire.
Hı hı.
Ya, tonla şey var. Hani bir de nasıl döneceğim belli değil. Belki fizik olarak iyi durumda. Hani şimdi bir döneceksin. Belki Başakşehir'de Galatasaray'da senden iyi durumda olacak. Ya bir anda düşeceksin üçüncülük. Kim ister böyle bir şey yani? Tabii ki Trabzonspor camiasının tavrı budur.
Hı hı.
Bunu çok net iyi şekilde de anlıyorum. Ama diğer taraftan da devletin, federasyonun ve kulüplerin genelinin ekonomik düşünmesini de yadırgamıyorum. Doğru bulmuyorum.
Bence oynanmamalı ama yadırgamıyorum da bu tavrı. Onu da gözlemleyeceğiz. Diğer Avrupa'da liglerin nasıl ilerlediğini bakacağız.
Evet.
Ona göre de bir tavır ortaya çıkacak.
Yani yaklaşık bir ay daha var. O dönemin şartlarına da bakmak lazım ama insan sağlığının her şeyden önde geldiğini belirtelim. Sosyal medyada çeşitli paylaşımlarda bulunduk bu hafta süre zarfında. Her takım taraftarı kendi bakış açısından bakabiliyor. Biz yani ortak fikrimiz seninle biraz daha duruma bakılıp ondan sonra karar verilmesi yönünde. Basketbola, voleybola, handbola benzemiyor durum. Kulüplerin geleceği de söz konusu, insanların sağlığı da söz konusu. Çok zor bir karar ama bir ay sonra ki atmosferin umarım daha iyi olduğu bir ülkede, umarım daha az vakanın görüldüğü bir ülkede çok da güzel şeylerden bahsederiz diyelim Uğur. Ağzına sağlık. Eklemek istediğimiz bir şey varsa tamamlayalım.
Eklemek istediğim bir şey var aslında Trabzonspor açısından. Trabzon'un ya ne olursa olsun bu ligin en yetenekli 3-4 oyuncusunu saysan performans olarak değil de potansiyel olarak zirvedeki oyuncularından biri Abdülkadir Ömür. Ve ne olursa olsun çok ağır bir sakatlık geçirdi bu adam ve aslında biraz daha hani lige yarışına dönmesi için zorlandı ve Mart başı, Mart ortası gibi hatta işte Mart başında yavaş yavaş pas bulmaya başlamıştı.
Hı hı. Evet.
Onun için de rehabilitasyon süreci içinden daha sağlıklı dönebilmesi için çok çok iyi oldu diye düşünüyorum. Ne olursa olsun artık belli bir ara verse de o anlamda hani en azından sakat olduğu bölgenin daha kuvvetlendirecek çalışmaları mutlaka yapmıştır. Bu ara en sakat oyunculara yaradı.
Tabii.
Bunu sadece Trabzonspor özelinde değil, işte şeye de en çok
Tabii. Ya Abdülkadir'e de ihtiyacımız var futbol olarak.
Merih Demiral'a yaradı, işte Ozan'a yaradı, Yusuf Yazıcı'ya yaradı bence. Aynı şekilde Abdülkadir Ömür'ü de bu gruba katıyorum.
Hı hı.
Hem milli takım için çok önemli bir değer, büyük bir değer. Hepsi tek tek hem de çok önemli potansiyeller. Trabzonspor adına da iyi oldu diye düşünüyorum. Çünkü lig ne kadar geç olursa şimdi Abdülkadir Ömür sezon başında 24 milyon euro teklif almış bir adam. Belki futbol ekonomisi daralacağı için o kadar büyük bir teklif almayacak. Belki 1-2 sene ama ne olursa olsun eğer Trabzonspor diyelim sıkıştı ve ben satmaya karar verdim dedi. Burada da son 8 lig maçında çatır çatır oynamış fiziksel olarak zirvede bir Abdülkadir Ömür'ü mü satmak istersin yoksa sakatlıktan yeni döndü. 2 ay sonra hemen ligler bitti. Oyuncusunu mu görmek istersin? Çünkü sakatlık biteli şu an bayağı 2 ay falan geçmiş durumda. 2,5 ay geçmiş durumda.
Tabii şu anda daha hazır durum.
Zamanı da kaybediyoruz. Çünkü ne olduğunu da şey değil. Yani geçen gün işte tarihi kafamda 15 gün önce gibi kodladığımı fark ettim.
<laughs>
Böyle sıkıntılar da yaşayabiliriz zaman zaman. 2,5 ay deyince bana kendime yabancılaştım. Ne olursa olsun şimdi sakatlıktan çıkan apar topar oynayan bir Abdülkadir'dense ben sakatlıktan çıkalı 3,5 ay olmuş. Hani Haziran ortasında başladığını düşünelim. En iyi şey yani iyimser ihtimalle diyeyim. Onda bile Abdülkadir artık ağırlığını koyabilecek güçlü bir oyuncu olarak dönecektir.
Aha.
Trabzon adına da bu Artılardan bir tanesi. Belki hani rakipler açısından bakarsak Başakşehir'de böyle bir artı yok. Galatasaray'da böyle bir artı yok ama Trabzonspor'da böyle bir artı oyuncu var.
Galatasaray'da Luyindama'nın durumu var Galatasaray'da.
Ama Luyindama'nın şeyini çıkarmadı diye biliyorum ben. Öyle hatırlıyorum. Luyindama'nın
Evet ama hani fiziksel olarak hazır olması, yani satış için diyorum. Yani 8 hafta oynandıktan sonra Luyindama zaten satılması planlanıyor. Daha iyi bir şekilde satılması daha iyi olur Galatasaray için. <clears throat> O anlamda.
ya bir noktada yine de oynamayacak ama yani neticede. Yani Luyindama'ya bir şey katmıyor ertelenmesi.
Evet. Ama Abdülkadir'in daha farklı. Abdülkadir oynayarak üzerinde.
Abdülkadir sahada oynayarak fark yaratacak.
Aynen.
Gidecek düşünmüyorum bu arada, fikrimi de söyleyeyim. O bakımdan. Ama Trabzonspor bu kadrosunu verilen ara sonrasında daha en çok güçlendiren takım da Trabzonspor oldu.
Ağzına sağlık Uğur. Önümüzdeki hafta umarız daha güzel haberlerle beraber oluruz diyelim. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.